Hepinize merhaba, bugün sizlerle P E S iki bin yirmi bir oynuyoruz. Hemen maça gidelim. Klas. Ne oluyor? Heh. Şimdi klasmana giriyoruz. Ne oluyor? Giriş dışına. Heh. Aksiyon maçına gir diyoruz. Maça başla diyoruz. Maça yani. Ve P S G Trabzonspor takım gücü kötüler. Kalede Çeh olmasın. Dandırma. Kalede dandırma. Kalecimiz seksen iki gücünde daha çok yüksel, yükselir inşallah. Köşe vuruşlarının sırasında bir takım arkadaşını çağırmak için kısa köşe vuruşu düğmesine dokunun. Dokunmayacağım çünkü bana o lazım değil. Bana o lazım değil. P S G versus Trabzonspor maçı şimdi başlıyor. Şimdi Witsel, Witsel verdi pasını Mancini, Mancini verdi pasını Bray, Bray, Bray gördü. Re, Rebic, Rebic gördü Jovic, geri verdi Rebic'e. Rebic koşuyor, Rebic ilk dakikada yemeyelim. Rebic'ten Rebic klas hareketler. Aldık aldık diğer. Sancho, Sancho çek, Sancho ver. Diop, Diop. Şöyle yollayalım. Ah! Hoppala cuppala. Vuruş! Gol! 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 Gole bakın. Gole bakın. Mertens yeni çıkarttım toplardan. Oy, güzel, güzel attı ana. Kesi verdi pasını Witsel. Witsel Mancini'ye verdi. Mancini Brey'e verdi. Ta uzaktan Brey'e verdi. Brey Rebic'e verdi. Rebic. Rebic verdi Jovic. Rebic Jovic. Çok değişik. Ruben Neves. Verdi pasını Gullit. Alamadık. Gol yemeyelim. Şuna bak ya. Ya şurada işte almamız lazımdı ya. Sonrası tabii gol. Ama biz yine de göstereceğiz. Mertens. Remonte. Verdi pasını Felipe. Felipe gördü. Damas, Damsgaard. Heh. Verdi pasını Insigne. Ah. Çok kötü attık. Şimdi Ambrosio Mancini'ye verdi. Mancini verdi Ruben Neves. Ruben ver. Mertens alabilecek mi? Aldı. Koşuyor Mertens. Mertens koşuyor. Mertens hayatına koşuyor. Mertens'in vuruşu. Kaleci dondurma. Donnarumma aslında. Ama ben dondurma diyorum. Neyse. Şimdi Bray.
Burayı verdi pasını Rebic'e. Rebic. Bakalım alabileceğiz mi? Hadi. Hadi Allah. Kalecimiz Lunev. Verdi Rimonte. Rimonte verdi. Geçmedi Witsel. Diop. Gördü Alex Calotto. Sancho, Sancho, Sancho Allah. Ama bizde mi San Sancho gördü. Ah! Can. Uzun pas vermedim ki bildiğin. Neydi o? Heh, kalecimiz aldı. Şimdi atak bizim mi? Diop, Diop, Diop. Ya bununla nasıl şey yapılıyor? Vuruş. Bakalım alabileceğiz mi? Bray verdi ama Felipe şimdi kaleciye verdi. Kaleci mal mısın sen? Direkt verdi Felipe. Verdi pasını Rimonte. Geçer mi geçmedi. Kesiden aldık Can Demir derken hemen almayalım. Ha, şimdi alabiliriz derken giriyorduk golü. Ve ilk yarı bir bir bitiyor. Şimdi biz onlara ikinci yarının Trabzonspor'un gücünü göstereceğiz. Hadi şimdi Rimonte verdi Diop, geçmedi. Nasıl geçmez? Hadi hadi. Girin içine girin. Allah dur. Hadi Felipe. Hadi hadi. Olamaz. Can Demir. Hayır. Olamaz. Diyoruz. Hadi Mertens verdi Rimonte. Hemen çok oynamayalım hızlı. Şöyle. Çok güzel gördüm. Çok güzel. Bunlar klas hareketler. Bunları kimse de göremezsin kaleci. Dondurma. Neyse çok abartmayalım. Um, şimdi Gullit. Gullit alırsın dam. Damsgaard. Rimonte verdi. Diop. Diop çekti verdi. Diğer. Diğer verdi. Ç Sancho, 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 Sancho. Verdi Mertens, Mertens. Olmadı. Daleci'den. Hadi Can Demir. Aslansın Can Demir. Kesin bu maçtan sonra birisinin sözleşmesi bitecek. Kesin.
Gullit. Verdi Ruben Neves. Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır kaleci. O sen olmasan ne yaşardık? Ay inanılmaz. Neyse. Şimdi devam. Aa. Kesin gol değil. Aha kötü yapacak derken kesin trik bu. Trik değilmiş. Yanına gitsin. Alırız. Alırız. Çok güzeliz. Felipe çok güzel. Remote, remote, remote. Çok güzeliz. Çok güzel, çok güzel. Diop, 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 Diop. Allah senin cezanı versin ya. Kaleci dondurma. Neyse çok abartmayalım. Buraya Sancho. Sancho çok koşma yavrum. Lazım diyor. Şimdi Diop. Diop. Geri verdi diyor, sen geri zekalı mısın? Şöyle. Vuruş! Ya kaleci dondurma. Ya mal ya. Dondurma bir kez de bırak yani hayatını. Vurma öyle. Hadi nice. Neyse. Şimdi Jovic. Jovic. Gullit. Gullit. Aa kesi kesi. Hayır alırız. Ruben Neves. Ruben. Aldık mı aldık. Şimdi. Money verdi basın. Diop Diop Diop. Koş Diop Diop. Ver oradan. Çok güzel gördün. Aferin oğlum. Çek. Çok güzel. Çok güzel. Gol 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 gol. Tamam. Yeni bir. Yes. Çok güzel oynadık. Böyle buradan bir gördük. Sonra vuruş. Gol. Vuruşu gol. Kesi. Verdi pasını Witsel'e. Witsel verdi. Neyi göremedim. Santon, Santon girdi. Ruben Neves şimdi. Ruben Neves Diop alacak mı? Aldı Diop. Koş Diop. Ver Diop. Mertens koş. Mertens koş. Mertens koş. Mertens derken Allah cezanı versin. Ah koş Allah. Remont alırsın. Can Demir geriye çabuk ver. Şimdi böyle hareketler bunlar. Çok güzel oynuyoruz. iki iki bitiyor maç. Chico. Kaç maçtır belli alamıyoruz be. Çok değişik. Allah ters dönmüş. Hmm.
Yükselenler var. Takım ruhu arttı. seksen beşe çıktık. seksen beş be. Kesin sözleşmesi bitti. Ana! Aa! What the e? Müzayede ne? Bu ne? Bakalım. Bakarsın. Bu ne? Ne diyorsun? Oo, bizim Çalhanoğlu. Ne şimdi kulüp milyoner. Ne istiyorsunuz? Tamam bastım teklif ve düşüremiyoruz. Yok, iptal et, geri git. E ben bunu anlamadım. Hayır bir şey bir şey. Oh maşallah, bok veririm. Bok veririm oraya. Onayla. Tamam yaptık. Şimdi ne oldu? Ne oldu? Kulüp evi başarılara gidelim ben. Tamam verdim ama ne oldu şimdi? Siz bir ona söyleyin. Takımımız her zaman gibi. Bunlar kim lan? He? Bunlar nereye geldi? Oh maşallah iyi de gelmişler. The Os. Şöyle. Hı. Tamam bakalım. Maşallah maşallah. Dur. Aa.
Ha. Neyse arkadaşlar, bırakın şunu çıkalım. Güzel, yeni birileri gelmiş ya da ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz.